Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Personel hukuku dersinde ikinci dönem konularıyla yine birlikteyiz. Bundan önceki konuların hepsi birinci döneme aitti. Bu ve bundan sonraki konular ise ikinci dönem e, göreceğiniz konular arkadaşlar. Şimdi e, ilk önce şunu açıklayayım. Birinci dönemden e, bu dersin, e, personel hukuku dersinin komisyon, sınav, atama ve apostil hizmetleri e, modülünün belli bir kısmına kadar olan yer birinci dönem konularını kapsıyordu. Bu kısımdan sonrası ise ikinci dönem konularını kapsıyor. Onun için e, yani o modüller arasında bir karışıklık yaşanmasın diye ben size bunu da belirtmek istedim. Bu modülde yani e, komisyon, sınav, atama ve apostil hizmetleri bölüm, modülünde ikinci öğrenme faaliyetinden sonraki konular ikinci döneme ait konular. Ve ilk konu şu arkadaşlar: atama ve apostil işleri ile dosyalama işlemleri. Ama biz bugün atamayı göreceğiz sizinle. Atamayla ilgili e, konulara bakacağız. Bakalım ilk önce ne varmış? Şöyle bir bakalım. Personel atama işlemleri. Buradaki personel atama işlemleri dediğimiz şey Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak yapılan personel atamasından bahsediyoruz. Tabii Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan personeller e, bildiğiniz üzere bayağı bir çeşitli. İşte e, hakimi var, savcısı var, e, zabıt katibi var, mübaşiri var, infaz koruma memuru var, şoförü var, aşçısı var, ne bileyim bilimum bir sürü e, çalışan var. Ancak burada bizim şimdi göreceğimiz Adalet Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatı e, at, personelin atanmasına ilişkin bir yönetmelik yayınlanıyor. Bu yönetmelik bazı e, çalışanları kapsamıyor. Bunlar neler? Adli ve idari yargı hakim ve cumhuriyet savcıları, hakim adayları ile icra müdürü ve yardımcıları, ceza infaz kurumları ve tutuklu evleri kontrolör ve stajyer kontrolörleri hariç. Yani bu mesleği icra edenler, bu alanda çalışanlar, bu parantez içinde belirttiğim kişiler bu yönetmeliğe tabi değil. Onların farklı bir yönetmeliği var arkadaşlar. Diğerleri, diğer personeller için işte bunlar diğer dediğim neler olabilir? Demin bahsettiğim infaz koruma memuru olabilir, zabıt katibi olabilir, mübaşir olabilir, e, veri hazırlama kontrol işletmeni olabilir, normal memur olabilir, hizmetli olabilir, şoför olabilir vesaire. Bu gibi e, memur alımları için ise bu yönetmelik geçerli arkadaşlar.
Bu yönetmelikte belirtilen atama işlemlerine ilişkin hükümlere bakacak olursak, daha önceki konularda bahsettiğimiz bir sınav sistemi vardı hatırlarsanız. İşte ilk önce Ö S Y M tarafından yapılan bir merkezi sınav, daha sonra e, atanacağınız alana göre gerekiyorsa uygulamalı sınav ya da gerekiyorsa sözlü sınav gibi sınav türleri vardı ve bu sınavlardan oluşan bir puanla, bir derecelendirmeyle sizin atamanız belirleniyordu. İşte bu belirlemelerden sonra sınavı kazandığınız kesinleşti ve atamalar ilan edildiyse daha önceden e, ilan edilen kadroya göre, mesela atıyorum işte Adalet Bakanlığı dedi ki ben yüz kişi alacağım dedi. yüz kişinin puan sıralamasına göre, işte bu girdiği sınavlardan aldıkları puan sıralamasına göre bir başarı listesi oluşturulur. İşte atıyorum mesela ben e, seksen beş puanla e, sıralamaya girmişimdir. Başkası doksanla girmiştir. Başkası seksen altı ile, başkası seksen üç ile. İşte bunların yüksekten aşağıya doğru, yani zirveden bir numaradan bir numara en yüksek alan, sonra yüze kadar bir sıra halinde listesi yapılıp yayınlanır. Atama şartlarını taşımayanların atamaları yapılmaz. Mesela bu listeye girmiştir adam, o yüzlük listeye girmiştir ama daha öncesinden yapılan ilanda belirtilen şartları adam taşımıyordur. Ancak taşıyormuş gibi göstermiştir orayı. Mesela atıyorum işte e, infaz koruma memuru olabilmesi için işte bedenen bir rahatsızlığının olmaması gerekiyor. Çünkü e, beden sağlığı önemlidir bu görev yapan insanlar için. Ama adamın mesela atıyorum işte e, sağ kolu yok. Ama bunu belirtmemiş orada. Dolayısıyla sağ kolu olmayan bir adamın zabıt e, infaz koruma memuru olması mümkün olmadığı için e, bu adam atama şartlarını taşımıyor deyip ataması iptal edilebilir. Daha bunun gibi başka birçok sebep olabilir arkadaşlar. Haklarında atama şartlarının kaybedilmesini gerektirecek nitelikteki eylemlerden dolayı adli bir soruşturma veya kovuşturma bulunanlardan sınavda başarılı sayılanların atamaları soruşturma ya da kovuşturma bitene kadar bekletilir arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Sınava girdi aday, bütün aşamaları geçti. Gerekli ve yeterli olan puanı aldı. Tam ataması yapılacak. Bir bakıldı ki bu adamın bir e, soruşturması, kovuşturması var. İşte mesela devlet memuru olabilmesi için yüz kızartıcı suçlar e, işlememesi lazım ya da işte taksirli suçlardan, e, taksirli suçların haricindeki bir suçtan belli bir sürenin üzerinde e, Hükümlü olmaması lazım. Adam böyle bir suçla yargılanıyordur. Ee, işte bu yargılanma faaliyeti soruşturma aşamasında da olabilir, kovuşturma aşamasında da olabilir. Yargılanıyordur. Yargılandık, yargılanmanın sonucunun ne olacağı bilinmediği için bu sonuçlanana kadar bekletilir. Mesela yargılama sonunda adam beraat edebilir. Beraat ederse bu kişinin suçsuz olduğu anlamına gelir. E, suçsuz olan bir adam gelip görevine başlayabilir. Ama yargılama sonucunda hüküm kesinleşir ve bu adamın belirtilen şartlardaki, yani belirtilen nitelikli suçlardan herhangi birisini işlediği kabul edilirse, suçlu ilan edilirse bu adam göreve başlatılmaz arkadaşlar. Ataması yapılanlardan geçerli bir mazereti olmaksızın süresi içerisinde görevine başlamayanların veya atama hakkından vazgeçenlerin atamaları iptal edilir. Bir kişi göreve atandığını farz edin. Atandıktan sonra işte atıyorum bir ay süresi vardır diyelim. Bir ay içinde gidip görevine başlaması lazım. Ama beyefendi gitti, gezdi, ülke ülke gezdi ya da hiçbir sebebi yokken gelmedi. Evinde yattı. Ya dedi ki ne başvur, ben gitmek istemiyorum da demiş olabilir. Hangi sebeple olursa olsun belirli süresi içerisinde gidip başvuru yapmamışsa bu adamın ataması iptal edilir. Yani keyfine göre değil. Aynı zamanda e, bunu kendi inisiyatifiyle de vazgeçebilir. Mesela ataması yapılmıştır. İşte atıyorum kişi İstanbul'da yaşıyordur. İstanbul'a aşığıdır. Ben İstanbul'u çok seviyorum demiştir. Ataması işte mesela atıyorum İzmir'e çıktı. Ya ben İzmir'de yaşayamam arkadaş, gitmek istemiyorum deyip bu atamadan vazgeçebilir. Vazgeçtiği zaman da ataması haliyle iptal edilir arkadaşlar. Bu saydığımız nedenlerle ataması iptal edilenlerin yerine başarı listesindeki sıralamaya göre atama yapılır. Yani e, işte o başarı listesinde biz demiştik yüz kişi, onun altında kim varsa o mesela işte atıyorum yüz kişinin içinde yüz kişi alacaktı bakanlık. on kişinin bu sebeplerden dolayı atamaları iptal edildi, gelmedi. Sonra işte yüz bir, yüz iki ve yüz ona kadar giden sıralamada tekrar o kişiler alınıp değerlendirilir arkadaşlar. Evet, bu konuyu burayı böylece e, anlattım arkadaşlar. Da bakalım devamında ne varmış. Atama sırasında sınavı kazananlardan istenilecek belgeler. Yani bir kişi devlet memurluğuna atandığında hangi belgeler istenilir diye bir bunlara bakalım. Şimdi bunlara bakacağız ama öncesi, öncesinde şunu belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Bütün devlet memurlukları için bunların hepsi birebir aynıdır demek doğru değil arkadaşlar. Evet, bunlar genel şeylerdir. Hemen hemen devlet memurluklarının hepsinde burada yazılanlar istenilir. Ama sayısı farklı olabilir, niteliği farklı olabilir. Bunlara ek başka belgeler de istenilebilir. Yani her devlet memurluğunda tamamıyla bunlar istenilecek diye bir şey yok. Aynısı birebir olacak diye bir şey yok. Böyle bir şey düşünmeyin arkadaşlar.
Devlet memurları alımında e, işlemin nasıl yapılacağına dair bütün kadrolar için bir kılavuz yayınlanır ve o kılavuza bakıp ona göre hareket etmek lazım arkadaşlar. Ama buradakiler genel ifadelerdir. Aşağı yukarı bu doğrultuda olacağı için biz bunları da dikkate alıyoruz arkadaşlar. Mesela hatta ben şurada diğerlerini tek tek okuyacağım ama söyleyeceğim. Şunu gördüm, aklıma geldi. Mesela iki adet vesikalık fotoğraf diyor. Ben ilk devlet memurluğuna atandığımda benden beş tane istemişlerdi. Burada iki yazıyor. Yani birebir aynı olmak zorunda değil. O kurumlar kendi içerisinde bunu değerlendirip e, sayılarını arttırabilir, azaltabilir ya da başka bir şeyler isteyebilir. Ama bazıları var ki aşağı yukarı bütün kurumların hepsinde bu istenir. Mesela A seçeneğinde olan öğrenim durumlarını gösteren belgenin aslı veya sınav birimi ya da ilgili öğretim kurumunca onaylı örneği. Yani bu diyor ki ne? Bir devlet memuriyetine atandığınızda sizin öğrenim durumunuzu gösteren belgeyi sizden isterler. Bu aşağı yukarı bütün devlet memurluklarında istenir arkadaşlar. İşte bu diploma olabilir ya da e, diplomayı aldığınızı hak ettiğinizi gösteren e, başka bir belge de olabilir. Yani bunu neden söylüyorum? E, diplomanız kaybolmuştur. E, o zaman ne olacak? Siz diplomayı aldınız ama kaybettiğiniz için işe yerleşmeyecek misiniz? Hayır. E, diplomayı aldığınız kuruma gidip başvuru yaptığınızda sizin o diplomayı almayı hak ettiğinizi gösteren bir belge verirler. Bu da geçerli sayılabilir. Bir diğer seçenek, e, diploma yabancı ülkelerden alınmış ise aslı veya sınav birimince onaylı örneğiyle birlikte denkliğin kabul edildiğine dair yetkili kurumca verilecek onaylı belgenin aslı veya sınav birimince onaylı örneği. Bu da şu arkadaşlar. Biliyorsunuz e, ülkemizde üniversite okunabildiği gibi başka ülkelerin üniversitelerine de gidip e, oralarda eğitim görülebiliyor. Ama e, devletimiz şöyle demiş, bazı ülkelerin üniversitelerinin eğitim niteliğinin düşük olduğunu, bu üniversitelerde verilen eğitimin bizim ülkemizde verilen eğitimle birbirine denk sayılmadığını düşünmüş. Onun için başka bir üniversitede okuyanların, başka bir ülkede üniversitede okuyanların diplomalarının bizim ülkemizdeki üniversitelere denk olup olmadığının belirlenmesi gerekir. İşte bunu da YÖK yapıyor zaten. Bir denklik belgesi verir. Bunun da e, e, devlet memurluğuna başlamadan önce atandığı kurula ibraz edilmesi gerekir arkadaşlar. C seçeneği sağlıkla ilgili olarak görevini devamlı yapmaya bir engel durumu olmadığını dair yazılı beyan. Arkadaşlar burada yazılı beyan demiş ama bazı kurumlar yazılı beyan talebinde bulunurken bazıları tam teşekküllü bir hastaneden sağlık raporu da isteyebiliyor. Bazıları aile hekiminden istiyor. Yani bu dediğimiz gibi o kurumlara göre değişebilen bir madde.
İki adet vesikalık fotoğraf. Bu yine kurumdan kuruma değişir. İki isteyen de olur, beş isteyen de olur, on isteyen de olur. Tamamıyla böyle olacak gibi bir şey yok. Mal bildirimi, evet arkadaşlar, bütün devlet memurluklarında işe yerleşmeden önce bir mal bildirim beyanı istenir. Bu e, bir iki sayfa niteliğinde bir formdur. Sizin memur olmadan önce nasıl, ne kadar mal varlığınız olduğunu e, belirlemeye yarayan bir formdur bu. E, işte mesela devlet memuru olmadan önce e, insanların ne kadar mal varlığına bakılmasının sebebi şudur. E, bazıları öyle bir konumdaki devlet memurlukları vardır ki e, sebepsiz zenginleşmeye sebep olabilecek bir konumda olabilir. İşte devletin malını kendi üzerine geçirme ihtimali olabilir. İşte bunların kontrol edilmesi için ilk önce sizin ne kadar mal varlığınız varsa onların neler olduğunu belirlemek adına bir mal bildirimi beyanı alınır. Devlete girdikten sonra da bunlar beş yılda bir düzenli olarak istenir arkadaşlar. Sınav sonuç belgesinin aslı veya bilgisayar çıktısı ya da sınav birimince onaylı örneği verilmesi gerekiyor. Bu da arkadaşlar siz sınava girdikten sonra o sınavı kazandığınızın bir belgesi, yani ÖSYM tarafından verilen bir sonuç belgesi vardır. Bunun da ilgili kuruma ibraz edilmesi gerekir arkadaşlar. Evet, bunları da geçtik arkadaşlar. Bakalım diğer slaytta neler varmış. Naklen atama esasları. Naklen atama dediğim şeyler arkadaşlar, bir kurumda belirli bir süre çalıştıktan sonra o kurumda çalışan personelin aynı e, derecede başka bir kuruma, yani başka bir şehirdeki yere e, atanmasını ifade eder. Bunlar e, yani görevinde ya da ünvanında ya da sınıfında herhangi bir değişiklik ifade etmez. Mesela atıyorum işte benim kahraman hmm, o özür grubu atamalarına denk geliyordu. Pardon, ben başka bir örnek vereyim. İşte mesela atıyorum Adana'da çalıştım beş yıl. Çalıştıktan sonra diyebilirim ki ya ben Adana'da çalışmaktan sıkıldım artık, başka bir ile gitmek istiyorum e, deyip tekrar bir atama talebinde bulunup gidebilirim arkadaşlar. Buradaki ama Adalet Bakanlığı ile ilgili onlara bir bakalım. Görev yaptıkları Adalet Komisyonları yetki alanı içerisinde en az iki yıl hizmet etmiş olmaları. Yani diyor ki adalet personellerinin, Adalet Bakanlığı'nda çalışan işte infaz koruma memuru, zabıt katibi, bunlar görev yaptıkları yetki alanı içerisinde en az iki yıl hizmet etmiş olması gerekir. Atanmak istedikleri ve atanacakları yerlerde durumlarına uygun bir kadro ve ihtiyaç bulunması. Yani diyor ki adam sana Adana Adliyesi'nde çalışıyorsun. Evet, orada iki yıl hizmet ettin. Daha sonra Gaziantep Adliyesi'ne atanmak istedin. Ama adam diyor ki ilk önce bir Gaziantep Adliyesi'nde senin çalışabileceğin bir alanın olması lazım. Yani orada sana bir boş kadronun olması lazım. O adamların sana ihtiyacı olması lazım. Yoksa sen burada iki yıl çalıştın diye hadi canım ben istediğim yere giderim gibi bir dünya yok. Gideceğin yerde sana ihtiyaç olması lazım.
Ve C seçeneği son görev yerindeki eylemi ile ilgili olarak son iki yıl içerisinde uyarma ve kınama dışında herhangi bir disiplin cezası almamış bulunması gerekir arkadaşlar. Yani diyor ki ne? E, siz burada çalıştığınız yerde uyarma ve kınama biliyorsunuz devlet memurluğundaki en hafif iki cezadır. Bunu da geçmiş konularda anlatmıştım. Merak ederseniz onlara bakabilirsiniz tekrar. Uyarma bir devlet memurluğu için en hafif cezayken onun bir tık ağır kınama cezası. Bunların haricindekiler demiş. Bunların haricindekiler nelerdi? Onları söyleyeyim size. Ee, uyarma ve kınamadan sonra aylıktan kesme var. Kademe ilerlemesinin durdurulması var ve memurluktan çıkarma cezası var arkadaşlar. Burayı da geçiyorum ve diğer slayta bakıyorum arkadaşlar. Yine bunların olduğu gibi mazerete dayalı naklen atamalar da yine Adalet Bakanlığı personelinin haklarından birisidir. Bunlar kendi içerisinde üç başlık altında incelenmiş arkadaşlar. Birincisi sağlık, ikincisi aile birliği, üçüncüsü ise can güvenliği. Ee, sağlık dediğimiz arkadaşlar bir kişinin, e, şimdi şuradaki konuları açayım ben buradan siz de görün. Kişinin kendisinin, ailesinin, annesinin, babasının ya da bakmakla yükümlü olduğu çocukları işte e, yargı kararıyla vasi olarak tayin edildiği kardeşinin gibi, yani bu böyle çok yakın akrabalıkları olduğunu farz edin. Onların memurun çalıştığı yerde e, bakımına imkan yoksa o kişi onun bakımını yapabileceği ya da hastaneye yatabileceği başka bir ili ya da başka bir yeri tercih edebilir. Yani devlet demiş ki ben çalışanın e, sağlığına önem veriyorum. Bu kişi burada e, sağlığı dolayısıyla bir zarar görmesin. E, işte sağlık koşullarından dolayı başka bir yere gitmesi gerekiyorsa ben onu yukarıdaki saydığımız e, zamanları doldurmamış olsa bile, yani işte iki yıl çalışmamış olsa bile, işte e, gideceği yerde illaki boş norm kadro olmasa bile ben bu adamı oraya gönderirim. Bu adam başka bir yere gitsin, sağlığından olmasın demiş arkadaşlar. Bir diğeri aile birliği mazereti nedeniyle atama. Yine aile birliği mazereti nedeniyle atama da şu arkadaşlar. Devlet diyor ki bende çalışanlardan e, işte eşi başka bir yerde özel sektörde çalışabilir. Eşi başka bir yerde başka bir memuriyette çalışıyor olabilir. E, mesela atıyorum işte birisi Tekirdağ'da, birisi e, Bursa'da ya da birisi Adana'da, birisi Kars'ta çalışıyor olabilir. Arada çok uzun mesafeler olabilir. E, devlette aile birliğini esas kabul ettiği için bu eşlerden hangisinin durumu müsaitse ya da hangisi diğerinin yanına gidebiliyorsa onun onun yanına gönderebilmek için bir atama e, şekli düzenlemiştir arkadaşlar. Ayrıntılar burada yazıyor. Ben tek tek bunları açıklamayacağım arkadaşlar. Ama temel mantalitesi bu arkadaşlar.
Ve e, can güvenliği nedeniyle atanma. Eğer memur çalıştığı bir yerde can güvenliğini tehdit eden bir unsur varsa, tabii ki sadece kendisinin değil, eşinin de olabilir, işte çocuklarının da olabilir ya da daha çok yakın olduğu kişilerin de olabilir. Böyle bir durum söz konusu olduğunda da devlet memurunu başka bir yere atayıp o can güvenliği probleminin ortadan kalkmasını sağlayabilir arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz bunlardı arkadaşlar. Neler gördüğümüzü şöyle bir tekrar ben size burada bir hatırlatayım. Ee, sonra kaydı kapatıyorum. Atama ve apostil işleri ile dosyalama işlemlerinin konusunu atama bölümünü gördük. Burada personel atama işlemlerine baktık. Atama işlemlerine ilişkin hükümlere baktık. Akabinde e, devlet memurluğuna atanacaklarda istenilecek belgeler nelerdir onlara baktık. Naklen atama esaslarına baktık. Mazerete dayalı naklen atamalara baktık ve bunları açıkladık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi kaydı kapatıyorum ve herkese iyi günler diliyorum.